Merhaba çocuklar, matematik ödev videomuza hoş geldiniz. Bugünkü ödev videomuzun konusu en yakın onluğa ve en yakın yüzlüğe yuvarlama konuları. En yakın onluğa yuvarlarken hatırlayalım ne yapıyorduk? En yakın onluğa yuvarlayacağımız sayının birler basamağına bakıyoruz. Birler basamağındaki sayı eğer 5'ten küçük, yani 0, 1, 2, 3, 4 ise bulunduğu onlukta bırakıyoruz. Mesela 24 ise bulunduğu onluk kaç? 20. 20'de bırakıyoruz. 20'ye yuvarlıyoruz. Ama eğer birler basamağındaki rakam 5 ve 5'ten büyükse, yani 5, 6, 7, 8, 9 ise bir üst onluğa yuvarlıyoruz. Mesela 20'lerden örnek verdik. Yine öyle yapalım. Mesela 28 birler basamağına bakıyorum. Kaç var? 8. O zaman bir üst onluğa yuvarlıyorum. Bulunduğu onluk 20 ya. Bir üst onluk ne olacak? 30. 30'a yuvarlarız 28'i. Evet, konumuzu da bu şekilde hatırladığımıza göre şimdi konumuzla ilgili etkinliklerimize bakalım. Onları çözelim. Evet, şimdi ilk etkinlikte aşağıdaki sayıları yuvarlanabilen en küçük sayılara yuvarlanabilen en küçük ve en büyük sayıları buradaki örnekteki gibi yazacağız. Yani 50'ye yuvarlanabilen en küçük sayı kaçtır? Onu yazıyoruz. En büyük sayı, 50'ye yuvarlanabilen en büyük sayı kaçtır? Onu yazıyoruz. Mesela 50'ye yuvarlanabilen en küçük sayı 45. 45'ten bir küçüğü 44. Onu 50'ye yuvarlayabilir miyim? Hayır. Onu 40'a yuvarlamam gerekiyor. Çünkü birler basamağındaki sayı 5'ten küçük oluyor. Bulunduğu onlukta kalıyor. 54'ten 50'ye yuvarlanabilecek en büyük sayı ise 54'tür. Çünkü onun bir büyüğü ne oluyor? 55. Onu 60'a yuvarlamam gerekiyor. 50'ye yuvarlayabileceğim en büyük sayı da bu durumda 54 oluyor. <clears throat> Yine en yakın onluğa yuvarlıyoruz tabii ki. Evet, 150'ye yuvarlanabilen en küçük sayımız kaç? 150'ye yuvarlanabilen en küçük sayımız 145. 150'ye yuvarlanabilecek olan en büyük sayımız ise 154. 460'a yuvarlanabilecek en küçük sayımız 455. 454 olursa bu sefer 450'ye yuvarlamam gerekir. Ama 455'i 460'a yuvarlıyoruz. Bu da 460'a yuvarlanabilen en küçük sayı oluyor. 460'a yuvarlanabilen en büyük sayı ise 464'tür.
260'a yuvarlanabilen en küçük sayı 255, en büyüğü 264. 330'a yuvarlanabilen en küçük sayı 325, en büyüğü ise 334. 580'e yuvarlanabilecek en küçük sayı 575, en büyüğü ise 584'tür. 340'a yuvarlanabilecek en küçük sayı 335, en büyüğü ise 344. 190'a yuvarlanabilecek en küçük sayı 185, en büyüğü ise 194. 360'a yuvarlanabilecek en küçük sayı 355, en büyüğü ise 364'tür. 410'a yine yuvarlanabilecek en küçük sayı 405, en büyük sayı ise 414. 270'e yuvarlayabileceğimiz en küçük sayı 265, çünkü 264 olursa bir aşağı bulunduğu onluğa yuvarlamamız gerekiyor. Ama 265 olunca 270'e yuvarlıyoruz. 270'e yuvarlanabilecek en küçük sayı da 265 oluyor bu durumda. 270'e yuvarlanabilecek en büyük sayı da 274'tür. Bu da 275 olsaydı bu sefer bir üst onluğa yani 280'e yuvarlamamız gerekirdi. 520'ye yuvarlanacak en küçük sayı 515, en büyüğü ise 524 diyoruz. Şimdi ikinci etkinliğimize bakalım hemen. Aşağıdaki sayıları en yakın onluğa yuvarlayarak örnekteki gibi çözün diyeceğiz. Yani en yakın 118'e en yakın onluğa yuvarladık. Birler basamağına bakıyoruz onun için. Birler basamağında 8 var. Yani 5 ve 5'ten büyük. O yüzden bir üst onluğa yuvarlıyorum. 110 ya şu an onluğu. Bir üst onluğa yuvarladığımda 120 olacak. Onu da çözümlediğimizde 120 bir yüzlükten 2 de onluktan oluşmakta. 235'e en yakın onluğa yuvarladığımızda ne oluyor? Birler basamağına bakıyorum hemen. 5. Kuralımızı hatırlayalım. 5 ve 5'ten büyük sayılar varsa birler basamağında bir üst onluğa yuvarlıyoruz. Bu şu an 230'da bir üst onluğu ne olacak bunun? 240 olacak. 240'a yuvarlanır. 240 da 2 yüzlük 4 onluktan oluşur diyoruz. 348'i en yakın onluğa yuvarladığımızda 350. 350 sayısı da 3 yüzlük 5 onluktan oluşur. 252 sayısını en yakın onluğa yuvarladığımızda birler basamağına bakıyoruz. 5'ten küçük olduğu için bulunduğu onlukta kalıyor. Bulunduğu onluk 250, 250'de kalıyor. 250'yi oluşturan da 2 yüzlük 5 onluktur. 371'i en yakın onluğa yuvarladığımızda 370 yapar. O da 3 yüzlükten 7 onluktan oluşur. 485'i en yakın onluğa yuvarladığımızda 490 olur. 4 yüzlükten ve 9 onluktan oluşur. 723'ü yine en yakın onluğa yuvarladığımızda 720 olur. Birler basamağında çünkü 5'ten küçük bir sayı var. Bulunduğu onlukta kalacak. 720, 7 yüzlükten ve 2 onluktan oluşur o da. Çünkü birlik yok. 0 birlik. Birler basamağında 0 var oluşan yuvarladığımızda her zaman öyledir. 405 en yakın onluğa yuvarladığımızda birler basamağına bakıyoruz. 5 var. O zaman bir üst onluğa yuvarlayacağız. Ne olacak? 410. 410'da 4 yüzlük bir onluktan oluşmaktadır diyoruz. Bu şekilde çözümlemiş oluyoruz. 394 sayısını da en yakın onluğa yuvarladığımızda birler basamağına yine bakıyoruz. 5'ten küçük bir sayı var. O zaman bulunduğu onlukta kalacak. Ne olacak? 390'a yuvarlanır. 390'da 3 yüzlükten 9 tane de onluktan oluşur diyoruz. Diğer konumuz en yakın yüzlüğe yuvarlama. Nasıl ki en yakın onluğa yuvarlarken birler basamağına bakıyorduk. En yakın yüzlüğe yuvarlarken de bir önceki basamak yani onlar basamağına bakıyoruz. Onlar basamağındaki rakam 0, 2, 0, 1, 2, 3, 4 ise bulunduğu yüzlükte kalıyor. Mesela 245 ise 200 oluyor. 218 ise yine 200 oluyor. 420 ise yine 400 oluyor. Bakıyoruz onluğuna 0, 1, 2, 3, 4 ise eğer onlar basamağındaki sayı 0, 1, 2, 3, 4'ten herhangi biri ise bulunduğu yüzlüğe yuvarlıyoruz. Ama eğer bir üst yüzlüğe yuvarlamamızı gerektiren durumlar yani 5, 6, 7, 8 ve 9 olursa onlar basamağı o zaman da bir üst yüzlüğe yuvarlıyoruz. Yani yüzler basamağını bir arttırıyoruz. Bu kadar kolay aslında. Şimdi gelelim örneğimize. 198 görüyorsunuz. Yine dikkat edin. En yakın yüzlüğe yuvarlarken onlar basamağına bakıyoruz. 9 var. 5 ve 5'ten büyük olduğunda bir üst onluğa yuvarlıyor, bir üst yüzlüğe yuvarlıyorduk. 100 bunun bulunduğu yüzlük. Bir üst yüzlüğü ne olacak? 200. 286'ya bakıyoruz. Onlar basamağında yine 8 var.
Yani 5 ve 5'ten büyük bir sayı. O yüzden bir üst yüzlüğe yuvarlıyoruz. Yine 300 olur bu da. 246. Bu arada şöyle de yapabilirsiniz. Onlar ve birler basamağı 50 ve 50'den büyükse bir üst yüzlüğe, 50'den küçükse bir bulunduğu yüzlüğe yuvarlayabiliriz. Bu şekilde de yapabilirsiniz. Mantık aynıdır her zaman. 246 bakıyoruz. Onlar basamağında 4 var. O yüzden bulunduğu yüzlüğe yuvarlıyoruz. Bulunduğu yüzlük 200. 200'e yuvarlıyoruz. 541 onlar basamağında 4 var. O yüzden de bulunduğu yüzlükte kalacak. 500. 398 onlar basamağında 9 var. Bir üst yüzlüğe yuvarlarız bunu da. 400 olur. 786 onlar basamağında 8 var. Bunu da bir üst yüzlüğe yuvarlamamız gerekiyor. 800 olur. 355 onlar basamağında 5 var. Bunu da bir üst yüzlüğe yuvarlayacağız o zaman. 400 olacak. 935 900'e yuvarlanır. Çünkü onlar basamağında 5'ten küçük bir sayı var. 700 olur. 301 300'e yuvarlanır. 444 400'e, 155 200'e, 830 800'e, 110 100'e yuvarlanır. 759 800'e yuvarlanır. 465 500'e, 232 200'e, 880 880 yine onlar basamağına bakıyoruz. 5'ten büyük bir sayı. O zaman bir üst yüzlüğe yuvarlayacağız. 900 olur. 937 onlar basamağına bakıyoruz. 5'ten küçük. O zaman bulunduğu yüzlüğe yuvarlayacağız. Yani 900. 453 onlar basamağına bakıyoruz. O da 5 ve 5'ten büyük olduğu için bir üst yüzlüğe yuvarlarız. Ne olur? 500 olur. Böylece ödev videomuzun sonuna gelmiş olduk. Diğer ödev videolarımızda görüşmek üzere. Hepinizi öpüyorum.